Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bir dakika.
Güzel.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ve
İnternet kapatıp geldim.
yanım ha bir yanımda işte ben varım kardeşim. Yani
Bom.
işte bu da abim. Abi ama bak bu bölümde işte ben işte ne olacak bilmiyorum sen.
Ben de.
Ama bir dakika arkadaşlar bak ben şunu anlamadım bak. Hiç bunu abi acaba bu ne?
Gidiyor.
Ha buldum, bu hızlandırıcı. Burada atlayacaksın.
Yo, bak iyi izle. Arkadaşlar burası çok zor.
Yok, benim için kolay. Ben size öyle demiştim. He.
Tekte geçtim lan. Full video diye var ya. Videoda olmasak arkadaşlar ben oradan board geçemiyorum.
Yani elliyor geçen yıl.
Aa, alamadık. Bekleyin arkadaşlar, hemen geri saralım.
Hayır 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 hayır. Ha,
Oradaki şeyi almamız gerek.
abi. Abi yıldız gitmiş. Bütün yıldızlar.
Çünkü yeni bölümdeyiz babacığım.
He.
Aa, burayı hiç sevmiyorum ya. Aa, aldım tamam. Değirmen çıkartıyor arkadaşlar ya. Eyvallah değirmenci abi.
Eyvallah kardeşim. Bir şey değil.
Abi şu şuraya bir gelse var ya. Allahu Ekber. Aa, gidiyordum. Az ışkırım geldi.
Şerefsiz. Neredesin sen?
Vaa! Ne yapıyorsun lan Şeref? Ne yapıyorsun lan? Canavar. Cini var.
Cini var. Cini var. Oley ata. Çok güzel.
Tala sen sus sus. Aa! Arkadaşlar ben hiç Tala sussun. Yoksa ben buraya geçemeyeceğim. Az daha gideceğim. Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar. Ah.
Hop. Aa, bir canım kaldı ya.
Bir can. Bak videoyu bitireceğiz yani. Bitirecek miyiz abi?
Hayır.
Oo abim bir canlı geçti.
Şu anda o varken evet.
Abi.
Abi burayı bilmiyorum.
Abi ben biliyorum. Abi canım bir.
Ya işte bak. Burası sıkıntılı arkadaşlar. Çünkü burada hem yıldız almam gerek. Hadi arkadaşlar, benim bildiğim burada bir tane daha şey var. Evet, başarının kilidi açıldı.
Bunu yapamayayım.
Bir vuruşta.
Abi.
Abi bunu biz oraya yollarız.
<laughs>
Abi bu bir başarı değil. Abi mecbur o buraya gelince arkasından mı gideceğim? Eğer orada gitmezse evet. Abi burası çok önemli ya.
Abi. Abi ya videoyu bitirirsen? Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar bakın, buraya gelince burada beklemezseniz olmaz. Akıllı. Evet, akıllıyız. Gel lan.
Akıllı mıyız?
Hayvan.
Vallahi billahi bu.
Aa, gitti. Gel lan buraya. Hep senin yüzünden. Ey. Arkadaşlar bence burayı güzel yapmışlar.
Abi hadi yap şunu.
Tamam, artık burada anahtarım da. Abi burası sıkıntı ya.
Abi.
Aa, tek de yaptım.
Abi sen adamsın. Abi. Ama bir canın yok. Bak. Bir canın yok.
Aa evet.
Abi bak çok zor geçtik sen.
Onun üstünü kaktıracağım bu da şah. Çünkü beyit bedava.
Abi. Abi.
Aha boss.
Boss mu?
Ve ben orada altını unuttum. Evet arkadaşlar, birinci bölüm boss'u.
Abi.
Evet, ben burada tekrar olacağım. Çünkü canım bir.
Abi. Abi.
Arkadaşlar. <laughs>
Zıpla.
Aa!
İyi ya.
Talha sen sus.
Abi.
Baştan başlayacağım çünkü canımın gitmesini istemiyorum. Acele. Acele.
<laughs>
Ana bunu öldürecek miyiz lan? Oğlum tamam. Allah.
Abi, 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 abi. Köpek, abi.
Bir canlı var ya, ben bunu geçersem. Abi benim bildiğim şimdi şey gelecek üstümüze.
Abi, şuna da.
Hayır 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 hayır.
Hayra gibi geldi. Hayra, hayra. Bilirsiniz. A, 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 a.
Her neyse Talha arkadaşlar bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Bu arada bir daha Brawl Stars atmayacağım çünkü atamayacağım.
Evet. Tam bir dakika.
Boss çok sinirlendirdik herhalde. Aa, bir canı kaldı ve benim 3.
Abi kaç. Abi vur.
Yeni top açıldı. Arkadaşlar. Yeni topumuzla oynayacağız.
Abi ayakta alkışlıyor.
Ve arkadaşlar yeni bölüm ve arkadaşlar o doğan 3 şey. Arkadaşlar daha çok bölüm var.
Bugün yok bu kadar.
Hayır hayır. Arkadaşlar şimdi karakterimizi değiştirebiliyoruz. Basketbol topu. Arkadaşlar artık basketbol topuyla oynayacağız.
Öyle.
Bakın. Arkadaşlar ilk defa ben bu oyunda böyle bir karakter açtım ya.
Ben hatırlamıyorum.
Ben o yüzden yani hiç açmadım arkadaşlar. İlk defa açtım.
Ben de. Hiç aç.
Eski kanalım vardı, o telefon bozulduğu için onun e-postasını da bunu geçiremedim. O yüzden olmadı.
Ama o kanalda işte like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olun lütfen ya.
Yani o kanalın
Ya arkadaşlar baksanıza ya. Tester yoksa beni kesecek.
Herkes seni gitti.
Dedim arkadaşlar.
Bugün Bu kadar. Değil mi?
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Canı fullledim. Nasıl becerdiğim söyleyeyim. Reklam izledim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar benim bildiğim bunda ninjalar vardı.
Arkadaşlar. Abone olanların yeni telefonu ve bilgisayarı olsun. Amin. Abi. Geliyor. Evet. Abi. Yıldız var orada.
Arkadaşlar tekrardan yapmam gerekiyor. Yıldızı kaçırdım.
Evet. Ben gördüm. <laughs>
İşte burası sıkıntılı.
Evet.
Şimdi testleri gelmeden bunu buraya getirip uy, testleri parçaladı. Çok güzel kaçtım ama.
Evet.
Oba. Oba. Hop. Hop. Hadi. Aa, arkadaşlar bakın ninja. Oo.
Oo. Arkadaşlar bunlar ağaç değil mi? Etrafından dolaşsak ya.
Evet. Bunlar ayı mı? Ayı olsa yani. Hem bir de işte yamyamlar vardır. Benim anlamadım şu top. Ne burada işte patlamıyor. Top nasıl patlamıyor ben anlamadım. Abi bak. Gerçekten burada top patlar.
Oğlum sen söylesene ya arkadaşlar, 2 saatten beri bir canlı geziyormuşum ya. Arkadaşlar bu bence son bölüm olsun. Çünkü çok fazla
Yani bölüm geçti. Oyunu bitirdik yani. Yam yam.
az bir dakika kalmış. Hemencik bitirelim.
Hemen çıkmıyor. Abi o ne demek? Hemencik ne demek?
Yani hızlı can.
He.
Arkadaşlar.
Bitti. Görüşürüz bay bay.
Ama yine olmadı. Her neyse ben videodan sonra onları yaparım.
Bugün ne çeksem, bugün ne çeksem.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz. Ve bay bay.
Bye bye. Hello.